Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şu anda FSP standının önündeyim ve burada gerçekten ilginç bir ürün var. Ürün daha ziyade madencilikten hoşlananlar için geliştirilmiş olan yepyeni bir güç kaynağı tasarımı. Bu güç kaynağı aslına bakılırsa FSP'nin endüstriyel güç kaynağı konusundaki uzmanlığının madencilere yansıtmasının sonucunda ortaya çıkan bir ürün olarak değerlendirilebilir. 1600 wattlık bir güç kaynağı, modüler bir yapıda, kompakt boyutları var. Yegane amacı mining sistemlerine, madencilik sistemlerine gerekli olan sürdürülebilir enerjiyi sağlamak. İsterseniz önce güç kaynağının kendisine bakalım. Bakın burada modüler bir güç kaynağımız var ve güç kaynağının kendi genişleme kartı var. Bu genişleme kartının üzerinde şu an sadece 12 volt besleme olduğunu görmekteyiz ama sistemin geri kalanını çalıştırabilmesi için gerekli olan 3.3 volt ve 5 volt gibi beslemeler de bir sonraki versiyona eklenecekmiş arkadaşlar. Bu versiyonda olmadığı için şu an aynı zamanda anakart standart bir güç kaynağından da besleniyor fakat dediğim gibi genişleme kartının bir sonraki versiyonunda bu güç kaynağına da ihtiyaç olmayacak arkadaşlar. Şimdi önce şunu söylemem gerekiyor. 1600 wattlık bir güç kaynağı dedik. İstediğiniz zaman bunu genişleme kartından çıkartabiliyorsunuz. Dolayısıyla sistemde madencilik yaptığınız komplike karmaşık sistemde bir arıza olduğu zaman bu tür güç kaynaklarındaki tek tek tüm kabloları çıkarmak yerine burada sadece ana güç ünitesini bakın şuradaki soketten çıkartarak sorunu aşabiliyorsunuz. Benim açımdan daha da önemli olan, bakın burada zaten bir takım bilgiler verilmiş. Bu güç kaynağı FSP'nin endüstriyel tasarımını baz aldığı için, yani yüksek kaliteli bileşenlerden oluştuğu için ki endüstriyel tarafta güç kaynakları dizayn edilirken minimum hata oranı ve tam yük altında uzun süre çalışsın diye dizayn edilen güç kaynakları, işte onun bir örneğini burada madencilik için getirildiğini görmekteyiz. Örnek vermek gerekirse FSP tarafı diyor ki son kullanıcılar için geliştirilen güç kaynakları ortalama 25 derecede çalışmak üzere dizayn ediliyor sıcaklık olarak ama bu güç kaynağı 50 derecede çalışabiliyor, sağlıklı şekilde çalışabiliyor, verimlilik kaybı yaşamadan. Tabii boyutu itibariyle bazı avantajları var. Birincisi taşınabilirliği daha kolay, ikincisi sistemleri entegre etmesi daha kolay. Dolayısıyla yönetimi, uygulaması ve kurulumu çok daha kolay bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Bakın şu anda burada bir mining, madencilik sistemi çalışıyor. Şu arkadaş şanslı arkadaş. Şu an onun cüzdanında çalışıyormuş. 12 tane ekran kartı var. Bu ekran kartları da MSI'nin GeForce GTX 1060 Armor modelini baz alıyor ve Asus'un B250 madencilik kartı üzerine çalışıyor şu anda sistem arkadaşlar ve aşağı yukarı ne kadar basıyor bakalım. Fena değil. Arkadaşın dediğine göre fuar süresi boyunca 25-30 dolar civarında para kazandım diyor. Ama bakın dediğim gibi şu an ekran kartları, 12 tane ekran kartı var. 12 tane GeForce GTX 1060 Armor var MSI'nin yaptığı ve bu 12 ekran kartının tamamı bu iki güç kaynağından besleniyor. Bakın az önce gösterdiğim genişleme kartı üzerinde bir de durum göstergesi var, LED göstergesi var. 5 tane var onlardan ve güç kaynağına binen yük durumunu izleyebiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim size.
Tabii şu anda 12 ekran kartı 2 güç kaynağına dağıtıldığı için sistem %25 yük altında görünüyor ama tek güç kaynağı kullandığınız zaman sistem daha fazla yük altına girebilir. Orada da işte bakın %100 yük durumu ve aşırı yük durumu gibi göstergelerle birlikte sistemi daha kolay takip edip daha rahat bir şekilde yönetebiliyorsunuz. Madencilik konusunda temel konulardan birisi besleme arkadaşlar. Güç konusu, çünkü bu ekran kartları sürekli tam yük altında çalışmak üzere çalışması gerekiyor. Dolayısıyla sağlıksız, kalitesiz ya da ne ödüğü belirsiz bir markanın güç kaynağını kullandığınız zaman sorun yaratma ihtimali var. Yaratmayabilir ama yaratma ihtimali de var. Eğer büyük düşünüyorsanız, madencilik konusunda ciddi yatırım yapıyorsanız güç kaynağı tarafında belki de yegane çözüm FSP'nin ürünü olabilir. Çünkü en yüksek kaliteyi, endüstriyel kalitede, data center kalitesinde bir güç kaynağı istiyorsanız bu gerçekten acayip değişik bir çözüm olmuş. Mutlaka inceleyin derim. Ben daha basit düşünüyorum. Bana yüksek kapasiteli güç kaynağı lazım, evimdeki sistemi besleyeceğim derseniz eğer FSP işte orada da bunu gösteriyor. 2000 wattlık yeni bir güç kaynağı, tamam modüler bir tasarım ve bu güç kaynağıyla beraber şurada da farklı bir demo var. 3 tane ekran kartı, 3 tane de toplamda kaç tane ekran kartı var? 11 tane ekran kartı var. Yine S-Type markasının Radeon RX 570 çözümünü baz alan. Bu da yine FSP'nin son kullanıcı odaklı güç kaynağı. Bu güç kaynağını isteyenler oyun makinesinde de kullanabilir. İsteyenler farklı amaçlar doğrultusunda madencilik sistemlerinde de çalıştırabilirler pek tabii ki. 80 Plus Platinum sertifikasına sahip. Dolayısıyla verimliliği de çok yüksek olan bir güç kaynağı olduğunu söyleyebilirim. Burada zaten ifade edilmiş 16 ile 20 adet PCI Express konnektörünü sistemde kullanacağınız bileşenlerin güç ihtiyacına göre bu güç kaynağıyla besleyebiliyorsunuz. Tabii FSP'nin özellikle bu sınıftaki üst seviye güç kaynaklarında gerçekten yüksek kaliteli bileşenler kullanılıyor. Özellikle Japon üretimi %100 kapasitör kullanımı tabii ki mukavemeti arttıran ve güç kaynağının daha uzun ömürlü olmasını sağlayan en belki de önemli detaylardan bir tanesi. Evet arkadaşlar, profesyonel seviyede madencilik yapacağım ve en yüksek kaliteli bileşenleri kullanacağım diyorsanız güç kaynağı tarafında FSP'nin data center teknolojisini mining için, madencilik için son kullanıcıya getirdiği bu güç kaynaklarını mutlaka inceleyin diyorum ve şimdilik hoşça kalın diyerek bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.